Evet, yine herkese merhaba. Gündem özel programı, yani Ufuk Gersman'la Tuzla'da Spor Keyfi'nde gündeme özel bir programla yine karşınızdayız. Bugün konuklarım yok, konuğum yok ama gündemimiz çok dolu. Tuzla'da çok hareketli, çok keyifli, spor dolu, keyif dolu saatler yaşanacak. Yarın cumartesi günü Tuzla'da yine Dragon Bot yarışması var. Tuzla Belediyesi, Tuzla Deniz Yıldızı Spor Kulübü ve Tersaneler İşbirliği ile yapılan Tersaneler Yarışıyor programında 16 takım mücadele gösterecek. Müthiş bir etkinlik. Liseler, öğretmenler arkasından şimdi de Tersaneler Yarışıyor programında büyük güzel bir etkinlik sizleri bekliyor olacak. Hemen arkasından 29 Haziran Pazar günü saatlerimiz 16'yı gösterdiği zaman Kabotaj Bayramı etkinlikleri de var. Neler var? Acayip oyunlar, eğlenceli oyunlar, suda yürüme yarışları, snowboardlar, yani kenarda şişme botlarla yapılan etkinlikler, yağlı direk mücadelesi ki Kabotaj Bayramı'nın olmazsa olmazı. Tuzla Belediyesi iyi hazırlandı. Müthiş bir ambiyans, müthiş gösteriler ve müthiş eğlenceli etkinlikler bizleri bekliyor olacağız. Hemen 30 Haziran'a geçtiğimizde de, yani bu arka arkayaki planının 3. gününde de yine Tuzla'da acayip güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor olacağız. Benim de içinde bulunduğum Ayak Tenisi platformu ve Tuzla Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği Türkiye finalleri, Ayak Tenisi Türkiye Şampiyonası Tuzla'da ev sahipliği yapacak. Mahir İz Anadolu Lisesi'nde başlayacak bu etkinliğin final müsabakaları 3 Haziran'da inanılmaz. Tuzla Gençlik Gemisi'nin önünde kurulacak platform ve sahada inanılmaz görsel bir etkinlik var ve Türkiye'nin en büyüğü, ayak tenisi sporunda Türkiye'nin en büyüğü belli olacak. Tuzla'da yine <clears throat> Tuzla Belediyesi etkinliğiyle bu görsel şöleni sizlerin ekranına getireceğiz. Üçünde de tabii hem Dragon Boat'ta hem arkasındaki Kabotaj Bayramı'nda ve ayak tenisi finallerinde yine Olay Medya ekibi olarak sevgili Hande ve sevgili Murat abiyle birlikte sizlere bu güzel etkinlikleri sizlerin huzurlarına çıkartmış olacağız. Hemen yarınla başlayalım. Yarın dediğimiz gibi Tuzla Liseler Arası Şampiyona 15 takım, ardından öğretmenler 18 takım ve ardından yarın Tersaneler Yarışıyor programında 16 takım şampiyon olmak için Tuzla'da yine denizde görsel bir şölene ev sahipliği yapmak için sabırsızlıkla bekliyor olacağız. Bu organizasyonda Tuzla Belediyesi tabii Spor Müdürlüğü, sevgili Onur Müdürümle de konuştuk az önce. O da bağlanacaktı programımıza ama hemen şöyle ben bir gözlüğümü yakına alayım Murat abi. Bağlanacaktı yayına ama onun da bir toplantısı olduğu için onunla görüşemeyeceğiz ama bu etkinliğin mimarlarından, bu etkinliğin kurucusu ve bu etkinliğe çok emek harcayan Gökhan Karakaş Beyefendi, Başkan Danışmanımız, denizcilerden sorumlu.
Alo.
Ve hemen Gökhan Bey hattımıza bağlandı. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey.
Selamlar Tuzlalılar.
Yoğun bir tempo içinde vakit ayırdığınız için öncelikle Olay Medya ekibi olarak size çok teşekkür ediyorum. Hemen ben yarını çok kısa özetledim ama işin teknik detayını ve işin detaylandırma kısmını size bıraktım. Müthiş bir etkinlik yarın saat 16'da Tuzla Denizi'nde yine görsel bir şov olacak. Tersaneler yarışıyor. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Bu yayınla da bizi taltif ettiniz. Olay Medya ekibine sağ olun, var olun. Şimdi Tuzla bir denizci kenti. 13 kilometre kıyısı var Marmara Denizi'ne. 2 kilometresini çıkalım. 11 kilometreyle muhteşem bir coğrafya. İlçemizdeki deniz coğrafyasının değerini bilmek adına bunu kabotaj bayramıyla taçlandırdık Ufuk Hocam. Büyük Atatürk'ün, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün 99 yıl önce ilan ettiği bir hak var. Büyük devletlere, emperyal devletlere baş kaldırının, meydan okumanın sonucu olarak ilan edilen kabotaj hakkının 99. yılının nedeniyle terleyeceğiz, kürek çekeceğiz. Birlikte bu atmosferi yaşayacağız. Tuzla'da 42 tane çeşitli çaplarda tersane bulunuyor. Ve bunlar dünya denizlerinde rota tutan gemilere ev sahipliği yapıyor. Yani Tuzla aslında bir gemi evi. Gemilerin inşa edildiği bir merkez. Dünya ekonomisinde, dünya deniz ticaretinde söz sahibi. Yarışta da işte bu tersanelerdeki ekipler ter dökecek. Dragon Boat'la 16 tersane, daha doğrusu 14 tersane, bir milli eğitim takımı öğretmenlerden oluşuyor. Bir de Tuzla Belediyesi'nin takımı, toplam 16 takım, yaklaşık 320 kişi yarın deniz üzerinde dediğiniz gibi heyecana, festivale ortak olacak.
Evet, harika hazırlıklar var. Küçük küçük ödüllendirmeler var, hediyeler var. Herkesin bu işte desteği olacak. Yarın harika bir gün ve gündem bizleri bekliyor olacak. Son olarak buradan mesajınız nedir? Tüm Tuzlalılara biz buradan davet tekrar edeceğiz ama sizin ağzınızdan da Tuzla Belediyesi adına da bu mesajı vermek isterseniz sizi dinliyorum.
Var. Şöyle ki belediye başkanımız Eren Ali Bingöl'ün denizci bir ufku var. İnanın ben bir gazeteciyim. Denizci ufuklu insanların bir kentin gelişimine ne kadar katkıda bulunduğunu çok iyi biliyorum meslek hayatım boyunca. Gazetecilik mesleğinden emekli oldum. Onun için Eren Ali Bingöl'ün bu uzak ufuklu bakışı Tuzla'ya çok şey katacak. Hemen paralelinde seneye 100. yılını kutlayacağımız kabotaj hakkının, kabotaj bayramının Tuzla'da bir merkez olmasını istiyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yarışının Tuzla'da olmasını istiyoruz. Belki uluslararası ölçekte bir yarışı Tuzla'ya getireceğiz. Bunda denizci ufku çok önemli. Bu da Eren Başkanımızda var ve bunu biz 100. yılda muhteşem, daha büyük bir etkinlikle Tuzla'ya kazandıracağız. Bunun da müjdesini vermiş olayım.
Evet, o zaman kolaylıklar diliyorum. Yarın orada olacağız Olay Medya ekibi olarak. Heyecanla ve sabırsızlıkla bu sene üçüncü kez düzenlenen bir Dragon Bot yarışı. Harika, müthiş. Tuzla Belediyesi'ne ben bir Tuzlalı spor sever olarak çok teşekkür ediyorum. Sizlere de emeklerinize sağlık. Katılan tüm takımlara da başarılar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bir kentin belleği medyasıyla, eğitimcisiyle, yerel yöneticisiyle olur. Murat Çaltepe de burada bir sorumluluk alıyor. Çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde siz de öyle. Olay Medya'ya bin şükran.
Evet, görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi günler diliyorum.
Saygılar.
Bizden saygılar. Teşekkürler. Evet, Gökhan Bey çok güzel özetledi. Harika bir etkinlik bizi bekliyor olacak. Hemen biz buradan devam edelim bu Dragon Boat'la ilgili. Tabii bu işe PR katar, değer katan ve olmazsa olmazı bu işin katılımcılarından Tuzla Deniz Yıldızı Spor Kulübü Başkanı'na da bir gidelim. Sevgili Melih Yıldız Başkanı'na da bir gidelim. Bakalım onun bizlere söyleyeceği neler. Bu sene sahiden Tuzla Deniz Yıldızı Spor Kulübü büyük atılımlar, büyük hamleler yapıyor. Tuzla Belediyesi'nin de sunduğu katkılarla eski günlerine tekrar o canlı görüntülerine dönmek üzere Tuzla Deniz Yıldızı Spor Kulübü bakalım üçüncü kez denize çıkartıyor. Bu sefer tersanelere çıkartıyor Tuzla Deniz Yıldızı Spor Kulübü ve başkanımız hatta Melih Başkanım iyi günler.
Alo. İyi günler.
Evet, harika. Vallahi bu sene ben de doyamadım. Herhalde siz de doymaya niyetiniz yok.
Evet, evet.
Yarışmalara devam. Liseler arası şampiyona, arkasından öğretmenler dedik ve hemen akabinde çok kısa bir aralık sonra da müthiş bir şölen Tuzla'da tersaneler yarışıyor.
Hı hı.
Neler söyleyeceksin başkanım, söz sende.
Evet, evet. Valla böyle bir başladık, böyle çok demoralize yapabilecek miyiz, edebilecek miyiz, insanlar sevecek mi diye düşünürken beklediğimizin çok çok üstünde bir katılım bizi çok çok mutlu etti. Tabii bu da bizi böyle kamçıladı. Şimdi böyle bir de tersaneler yarışıyor kısmında da ilk başta çok böyle bir şey olmadı, talep olmadı ama sona doğru 16 tane işte kulüp şeyin tersanenin katılmasıyla çok büyük bir şey yakaladık. Artı kesmek zorunda kaldık çünkü yetişebilecek pozisyonumuz yoktu. O yüzden hani şey yaptık. Hani bu 16 takımda sınırladık. İnşallah bu cumartesi işte bir onları da onlarla beraber yine eğleneceğiz. Ama tabii biz de artık bundan sonra artık gerçekten denizi bir Tuzla olduğumuzu gösteriyor gibiyiz. Bayağı bir Yani mutluyum, çok mutluyum.
Evet.
Yıllardır yapamadığımızı yapmaya başlayınca benim çok mutlu oldum tabii.
Evet. Harika, harika. Yarın için hazırlıklar tamam herhalde. Kulvarları gördük.
Hı hı.
Hazırlıklar tamam. Belediyenin hazırlıkları tamam. Yine ultra profesyonel bir iş gerçekleşecek.
Tabii tabii.
Yine hem kulübümüze hem Tuzla Belediye'mize hem de Tuzlalılara yakışır bir etkinlik bizleri bekliyor.
Tabii canım. Hı hı.
Neler söylemek istersiniz? Hazırlıklar tamam herhalde başkanım.
Hazırlıklar tamam, yani bunun tabii görülmeyen bir biliyorsunuz hani buzdağının alt tarafı vardır. Böyle bir organizasyonların altı da çok ciddi bir emek ve şey istiyor. Çaba ve insan gücü istiyor. Belediye ile bugüne kadar işte biz talep ediyorduk. Deniz Yıldızı'nın böyle bir altyapısı var, yararlanın bundan diyorduk ama yeni işte ortalığa çıktık ve gerçekten hani bu buzdağının altı dediğimiz o parkurların atılması, işte o sabit tutucular dediğimiz işte deniz kısmında insanların bilmediği bir altyapı var. Onlarda biz tabii çok başarılıyız. Hani görülmeyen bir buzdağın altı ve insanlar bu diğer belediyeler veya işte başka yerde yapılanlarda çok ciddi bütçelerle yapılan işler. Biz bunu kendi çabalarımızla, amatör ruhumuzla bütün gençlerin, İTÜ Denizcilik Fakültesi'nin de öğrencilerin, Kürek Kulübü'nün de ciddi katkısıyla böyle 50 kişilik bir kadroyla bu altyapıyı hazırlıyoruz. Ve haliyle tabii onlar da bu heyecanı, işte katılımı görünce çok mutlu çalışıyorlar. Yani hani gerçekten hani Tuzla adına ben çok sevindim. <laughs> Ne diyeyim?
Harika.
<laughs> Mükemmel bir şey.
Harika. Başkanım şimdiden heyecan dolu son dakikalara yaklaştık.
Evet.
Yarın biz de Olay Medya ekibi olarak orada olacağız.
Ha, teşekkürler. Vallahi bekliyorum sizi.
Sunumda da olaya destek vereceğiz inşallah.
<laughs>
Yine keyifli gün ve saatler bizi bekliyor. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Teşekkürler. Evet. Herkes heyecanlı, herkes keyifli gördüğünüz üzere. Bir de sürpriz ödüller var. Katılımcılara böyle harika üstünde Dragon Bot resimleri olan bandalar gördüm. O grupta ben de varım. Herkese bandana dağıtılacak. Ben birazdan okuyacağım basın bülteninden neler var neler yok ama bunlardan en önemlisi de bu başladığından beri bu Dragon Bot tersaneler yarışının heyecanı, ilk adımı, ilk kıvılcımları atıldığından beri bu işe destek veren, gönül veren Adil Salih Balık'ın değerli işletmecisi Salih Karaoğlu abimiz bu işte Tersaneler Yarışıyor programına başından beri çok büyük destekler veriyor. O da şu anda hattımızda hazır. Hemen Salih Bey'e bir merhaba diyelim. Salih abi diyeceğim. İyi günler dileyeceğim. Abi hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Ufukçum, ben hoş bulduk diyorum ve dinleyicilere de merhaba diyorum.
Evet abi, harika bir atmosfer, harika bir gün, harika bir etkinlik. Aslında arka arkaya 3 gün Tuzla çok dolu dolu spor yaşayacak.
Evet.
Yarın tersaneler yarışıyor.
Aynen.
Pazar günü Kabotaj Bayramı ve pazartesi Türkiye Şampiyonası ayak tenisi. Ama Tersaneler Yarışıyor programının fikir kısmının gelişiminde çok büyük rol ve modelim var abi. Çok güzel hediyeler var, sponsorluklar var.
Teşekkür ederim.
Sözü ben sana bırakıyorum uzatmadan. Neler söyleyeceksin yarınki programla ilgili?
Şimdi biliyorsunuz Tuzla'mız sürekli gelişiyor. Bu dönemde de bu gelişmesini çok büyük bir hızla, bunda senin de büyük katkıların var. Tuzla Belediyesi'nin de büyük katkıları var. Bu dönemde biliyorsunuz en önemli lokomotifimiz tersaneler. Tersaneleri yarıştırırsak, aslında bu bir spor müsabakası gibi, denizde yarıştırırsak hem denizimizi herkese ifade ederiz hem de tersaneleri bir araya getiririz diye Tuzla Belediyesi'nin, dolayısıyla da Gökhan Karakaş'ın biliyorsunuz başkanın danışmanlığını yapıyor bu konuda.
Evet.
Onun bir harekete geçişi oldu. Biz de bunu destekleyelim dedik. Yani bize desteklemek düşüyor. Biliyorsunuz 1970'ten beri Tuzla'da bir Adil Salih Balık var. Adil Balık var. Adil Balık elinden geldiği kadar her türlü sportif müsabakada destek olmaya çalışıyor. Biliyorsun Orhanlı'yı da 54'ü de bu konuda destekliyoruz.
Kız takımımızda da
Şimdi de suda, evet suda desteğimizi devam ettiriyoruz. İnşallah yarın da, biliyorsunuz ben ayrıca yayıncı olduğum için Atatürk albümü, çünkü bu yarış keyifli bir yarış olacak. Atatürk albümüyle ödüllendireceğiz. Artık Kurtuluş Savaşı'yla ödüllendireceğiz. Ve bir de iki gel bir öde diye 3 kategoride yarışa hediyelerle katılacağız. Moral destek vermeye çalışacağız.
harikasın abi. Ben bunları biliyordum ama de senin ağzından emeklerine sağlık, fikrine sağlık diyelim. Adil Salih Balık her zaman için Tuzla'da çok büyük bir marka. Bence bu güzel etkinlikte yine bize yanımızdan oldun, yine destek oldun. Ben bir Tuzlalı spor sever olarak, bir Tuzlalı olarak sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Salih abi. Yarın görüşüyoruz inşallah.
Her zaman yanınızdayız. Tüm spor severleri, Tuzla severleri, halkımızı da bu yarışa davet ediyoruz. Tuzla Adil Salih Balık'ın önünde olacak bu yarış. Hemen denizin kenarında. Herkesi bekliyoruz, davet ediyoruz.
Çok teşekkürler abi.
Seni de tebrik ediyorum. Spor deyince Ufuk akla geliyor. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkürler abi. Çok naziksin. Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Yarın heyecanla bekliyoruz abi. Görüşürüz.
Sevgi ve selamlar herkese.
Selamlar, saygılar abi.
Sağ ol.
Görüşürüz. Sağ ol. Evet.
<coughs> Evet, müthiş işte ödülleri de böylelikle duymuş olduk. Bir sonraki gün sevgili Olay Medya izleyicileri, bir sonraki gün de yine müthiş bir etkinlik var. Harika bir etkinlik var. Kabotaj Bayramı kutlamaları var. Tuzla Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu yine harika bir etkinlik Gençlik Gemisi'nin önünde olacak. Oraya çok büyük hazırlık yapılacak. İşte gölgelikler, şişme oyunlar ve birçok branşın yer alacağı etkinlikler var. Deniz etkinlikleri. Bunların tabii en önemlisi, en güzeli, en keyiflisi harika bir şekilde önüme de şöyle ben afişi aldım. Bu afişi de inşallah sizlerle arka planda paylaşacağız. Evet, yüzme yarışı. Yüzme yarışı yapılacak Tuzla Denizi'nde. Muhteşem bir parkur kurulacak. İsteyen herkes bu yüzme yarışına katılabilecek. Kabotaj Bayramı'nın ben Marmara Adası'nda her sene özellikle katılmaya çalışırım. Ve en güzel, en keyifli etkinliği aslında yağlı direktir. Yağlı direğin önüne konulan bir Türk bayrağına o zifle yağlanan yerde insanlar, katılımcılar o bayrağı alarak şampiyon olmak için yarışılır. Keyiflidir, biraz <laughs> risklidir ama harika bir etkinliktir. Bu etkinlikte de bakalım yağlı direk şampiyonu kim olacak? Hemen akabinde denizde yürüme yarışı, plastik levhalar konulacak, denizin üstüne yerleştirecek, sabitlenecek. O etapta bakalım o etapları kim birinci bitirecek? Atölyeler kurulacak, Deniz Gençlik Gemisi'nin önüne şişme atölyeler kurulacak ve bu atölyelerde çocuklarımız da keyifli dakikalar ve anlar yaşayacaklar. Ve supboard var. Supboard, bence hemen bunu araştırın katılmak istiyorsanız. Supboard'ı müthiş bir etkinlik ve yine eğlenceli aktivitelerle yine görsel bir şeyler bizleri bekliyor olacak. Kabotaj Bayramı'nın bu güzel etkinliği için de yine Tuzla Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel bayramı bizlere dolu dolu yaşattığı için diyorum. Ve bir sonraki aşamamıza geçelim. Bununla ilgili de şöyle bir açıklama yapalım. Yine bu sene Tuzla'da Mahir İz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin önderliğinde sevgili Ayak Tenisi Platformu Başkan Vekili sevgili Oğuz Özer'in buradaki ev sahipliğinde ve okulumuzun ev sahipliğinde harika etkinlikler yapıldı ayak tenisiyle ilgili. Önce Tuzla Şampiyonası yapıldı, sonra Tuzla Liseler Arası Şampiyonası yapıldı. Tuzla Öğretmenler Şampiyonası yapıldı, öğretmenler etkinliği yapıldı ve şimdi de Türkiye Şampiyonası. 20 ilin katılacağı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ülkemizde misafir edeceğimiz ve iki takımla bu şampiyona katılacak olan yavru vatanımızın da katılacağı bir etkinlik yapılacak. İstanbul Tuzla'da yine Tuzla Belediyesi'nin katkılarıyla. Eleme etkinlikleri Mahir İz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin halı sahasında yapılacak. Güzel bir görsel alan planlandı orada ve şampiyonanın ilk eleme etkinlikleri Mahir İz Mahir İmam Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin halı sahasında yapılacak ve final müsabakası yine Gençlik Gemisi'nin önünde. Harika bir platform kurulacak, Ayak Tenisi platformu ve o platformda şampiyonanın yarı finali ve finalleri olacak. Sevgili futboldan gelme olduğum için futboldaki önemli isimleri de oraya davet edeceğiz. İnşallah bizi kırmaz ve gelirler. Ayak Tenisi Platformu Başkanı sevgili Mustafa Sun burada şu anda hattımızda hazır. Merhabalar Mustafa Hocam.
Merhaba, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Biz valla Tuzla'da 3 gün boyunca arka arkaya müthiş etkinliklere vereceğiz. Öncelikle yarın Dragon Boat, sonra Kabotaj Bayramı ve bir sonraki günde toparlanma ve teknik toplantıyla başlayacak olan Ayak Tenisi Türkiye Şampiyonası. Bunun hikayesini, katılımcıları ve bu etkinlikte bizleri neler bekliyor, bunu da senin ağzından, birinci ağızdan dinleyelim.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Olay Medya'ya ve Olay TV'ye. 30 Haziran'da teknik toplantımızı yapacağız. 1 Temmuz, 2 Temmuz ve 3 Temmuz'da şampiyonalarımızı orada gerçekleştireceğiz inşallah. 16 tane il gelecek şampiyonaya, 16 takımla yapacağız. Şampiyonun finallerini inşallah Tuzla Meydanı'nda yapmayı planlıyoruz. Güzel olacak. Ben gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Bunu sizlerin aracılığıyla bütün Türkiye'ye inşallah hem izleteceğiz hem de bu tür olayları vereceğiz. Olay TV, ben şu an Manisa'dayım. Dragon Boat, öğretmenler arasında Dragon Boat kayak yarışmalarını da sizin aracılığınızla izliyoruz. Gerçekten Tuzla'da çok güzel bir ekibiniz var. Kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan, Milli Eğitim Müdürümüzden, Gençlik Spor İlçe Müdürümüzden tutun da gerçekten çok güzel bir ekip var. Biz de ayak tenisini artık Tuzla'ya taşıdık. Biliyorsunuz bundan bir ay önce orada bir İstanbul'da liseler arası bir çok güzel bir organizasyon yaptık. Liseler arası ayak tenisi şampiyonası. Artık Tuzla ayak tenisinin merkezi olduğu gibi bir şey oldu.
Evet. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de katılacak. İki takım da katılacak bu şampiyonaya.
Evet. Evet, iki tane de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden iki takımımız katılıyor. 14 takım da Türkiye'den katılıyor. Toplamda 16 takımla yarışmalar devam edecek.
Evet, inşallah Şevket Başkanım, sevgili Serhat Hocam, Hişam Hocam gelecekler. Onları da stüdyomuzda ağırlayarak hem Uluslararası Federasyon FIFTA ile ilgili etkinlikleri hem de bu şampiyona ile ilgili etkinlikleri burada tekrar değerlendirme fırsatı oluruz hep beraber. Sevgili Mustafa Hocam, sana iyi yolculuklar diliyorum. İnşallah pazartesi günü burada buluşuruz diyorum. Şimdiden kolaylıklar gelsin hepimize. Güzel bir şampiyona bizi bekliyor.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, harika, dolu dolu bir etkinlik takvimi. Onun için kayıtsız kalamadık. Aslında bugün stüdyoya konuklar alacaktık. Ama gündem çok çeşitli branşlarda değişik gündemler olduğu için ben yayını böyle tek katılıp hem de telefonla renklendirmeye çalıştım. Yine futbol camiasında, futbolun içinde de önemli gelişmeler, keyifli gelişmeler var. İlerleyen günlerde yine konuk ve konuklarla burada yenilenen stüdyomuzda sevgili Hande'nin eli değdiği süper stüdyomuzda, Green Box'ımızın önünde ama siz tabii stüdyomuzu görüyorsunuz. Yeni spot ışıklarımız, genişlemiş alanımızla Olay Medya artık bugünden sonra Tuzla'ya damga vurmaya, Tuzla'ya renk katmaya, Tuzla'da birbirinden iddialı programlar yapmaya tekrar son hızıyla devam edecek. Tekrar demeyelim, zaten yapıyorduk ama son hızıyla devam edecek. Valla şimdilik benden bu kadar. Etkinliklerden görüntülerde, röportajlarla cumartesi, pazar ve pazartesi günü itibariyle 4 gün sürecek şampiyonada sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin.